Sizlerle Roblox oynayacağız. Arkadaşlar, bugün Roblox'ta hız yarışması oyununu oynayacağız. Bu oyunu bilenler var mı? Ya da hatırlayanlar daha önce oynayıp. Arkadaşlar, bu oyuna galiba daha yeni bir şeyler eklenmiş. Aa, nasıl öldüm? Arkadaşlar, ölmemem gereken yerde öldüm. Şuna bakar mısınız? Ölmemem gereken yerde öldüm. Hop. Hop. Evet arkadaşlar. Gelmeden geçmemiz lazım. Evet arkadaşlar, geçtik. Arkadaşlar geliyor. Geçti an hemen gitmem lazım. 2 1 başla. Hop. Aa, öldüm. Arkadaşlar, bu oyun belki sıkabilir. Aa, sıkmaz. Ben de diyorum nereden hızlanıyoruz? Dıt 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 dıt. Of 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 of. Hızlı olmamız gerekiyor arkadaşlar. Hızlı olamazsak oyunu yapamayız. Dur. Acaba hızlandık mı? Ya. Hoppa, bunu geçtik. Aha, bunu da geçtik. Hop, bunu da geçiyoruz. Geçtik. Evet arkadaşlar, bunu da geçeceğiz. Geçtik arkadaşlar, bunu geçemiyoruz. Zıplayarak geçmek zorundayız. Burada neden zıplayamıyoruz ki? Evet arkadaşlar, olmuyor. O yüzden böyle gidiyoruz. Evet arkadaşlar, hemen.
Evet arkadaşlar, biraz sizi unutmuş olabiliriz. Arkadaşlar hediye geliyor ama alamıyoruz. Alamıyoruz. Arkadaşlar. Arkadaşlar oyun Türkçe'ye çevrilmiş. Oyun Türkçe'ye çevrilmiş. Arkadaşlar oyunu Türkçe'ye çevirmişler. Yaşasın. Cidden ciddi ciddi oyunu Türkçe'ye çevirmişler. Arkadaşlar ya. Aa, bunu oynayalım arkadaşlar. Eat Pizza Simulator. Arkadaşlar. Eat Pizza Simulator. Eat Pizza Simulator. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, takma ismim Sivas Eren. Uf çok iyi. Uf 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 uf. Uf uf. Uf uf. Uf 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 arkadaşlar. Bayağı iyi bayağı. Acaba düşebiliyor muyum? Aa düştüm. Arkadaşlar. Galiba oyunda bir tek ben varım. Hiç kimse yok bu tarafta. Of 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 of, çok güzel. Arkadaşlar bayağı iyi. Aa, yeniden düştüm. Arkadaşlar galiba oyun beta'da. Beta sürümü yani oyunun. Çünkü arkadaşlar böyle olmazdı. Böyle kasmaz yani. Telefonda da alakası olabilir arkadaşlar. Çünkü telefonun üretimi durduğu için güncelleme gelmiyor. Evet arkadaşlar işte. Yarım pizzaları da toplayalım ki. Ya da oyun beta arkadaşlar ya. Of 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 of, öleceğiz. Ne bu ne bu ne? Aa arkadaşlar kırmızı alan. Yaşasın kırmızı alan. Of bak yine aynısı oldu. Uf uf uf, daha fazla veriyor kırmızı alanda. Uf.
Evet, kırmızı alanda daha çok veriyor. Evet, burada tam pizzalar var arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi geçiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar neden buranın yarısı gitti? Arkadaşlar şimdi oha, renk değişiyor. Pizzanın rengi değişir mi lan? Oğlum pizzanın rengi değişir mi? Arkadaşlar bu arada biraz hastayım. O yüzden böyle konuşuyorum. Ve arkadaşlar 10K oldu. Arkadaşlar önümüzde bir tane çocuk var. Arkadaşlar gelmiyor. Yedik. Evet arkadaşlar 32K'lık da bizi kovalıyor. 32K'lığı da başka çocuk kovalıyor. Kaçın. O başka çocuğu da başka çocuk kovalıyor. Bu nasıl iştir? Evet. Tamamdır. Of arkadaşlar çok iyi ya. 20K olduk. Arkadaşlar bayağı iyiyiz. Arkadaşlar zaten oyunun ismini gördünüz. Arkadaşlar kenarlarda gelişmeye çalışıyorum ama bilmiyor. Claim. Claim arkadaşlar ya. Arkadaşlar alamıyorum. Ana alamıyorum. Alamıyorum.
Akşam gidelim. Ara bir sor ne zaman gittin? Ya en son ne zaman gelirsin de? Tamam, o da git.